Bu videomda sekiz yüz seksen yedi dolar bakiye ile bloodycase sitesinde katılmaya çalışacağız. Arkadaşlar sizler de site içi bedava yetmiş sent bakiye, yüksek para yatırma bonusu ve bedava beş tane kasa açma fırsatı için yeniden doldur kısmına, promosyon kodu kısmına geliyorsunuz ve büyük harflerle BARONESS koduna girebilirsiniz. Tüm yüklerden ödeme yöntemleri mevcut. Ödeme yöntemlerimiz kart, hediye kartı, kripto para ve C S G O item. sekiz dolardan istediğiniz miktara kadar para yatırabilirsiniz. Ekstra bonuslu para yatırmak isterseniz de kodumu kullanabilirsiniz. Sitemizde kasa açma, yükseltme, kasa savaşı tarzı modlar var. Hep birlikte göreceğiz. Sitemize yeni mod geldi. Listen A K kırk yedi yani A K kırk yedi kasası. beş taneyle başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. iki yüz elli geldi yüz beş. Bir daha yapacağım. Bunu hızlı açıyorum. Şimdi sözleşme moduyla orta modu alalım şunu. Sizlere öneriyorum bu modu. Şu görmüş olduklarınız arkadaşlar geçmiş videodan. O yüzden dikkate almayınız. üç yüz altmış dokuz yaptık. Ben şu an mevcut bakiyemle katlamaya çalışacağım. Kasa savaşına girelim. Bakalım pahalı savaşlar var mı abi? yüz yirmi sekiz hemen girelim. Nikinho. Ayarlardan dili değiştirebiliyor muyuz? Türkçe ama yine de bir şeylik olmuş. Hadi bakalım. BARONESS, Nikinho hangisi kazanacak? Evet, Cyber Security. Şu an öndeyim. Hala öndeyim. Hadi adam yeneceğiz lan. Of. Evet. Rakibimizi indiriyoruz dostlar. Daha pahalıya var mı abi? Gruplu var. altmış yediye katılalım. Medusa şeyi koymuş böyle. Dash Monster. Haydi bakalım. Oo, kazandı. Adam için kolay bir maç oldu dostlar. Baksanıza. Bu kadar da gelmesi zor. yüz yirmi sekiz dolara bir daha açtı adam. Başlayalım bakalım savaşa. Bunu bir daha yenersem var ya. O zaman bu adam biter. Hadi Nikinho. Bana kaybet dost. Bu sefer kazandı beyler. Maalesef. Göreceğiz ama zor. yirmi fark var. Tabi. Artık imkansız. Baksana reis gülüyor zaten. Adamın yüzüne batan gülüşü. Evet, kaybettik. Maalesef öyle oldu. Şimdilik altmış doları var. Join dedik.
Hadi bakalım kim kim alacak. Haydi bakalım DreamHack. Ben de. Bir daha dostlar. Haydi. Ananı senin ben. Ne yapayım abi ya. Aha seksen dokuz açmış. O yüz elli açan da var. Çok güzel. Stitch. Hadi bakalım. Kim kimi yersem oldu şu an. Ananı ya. Kaybettik. Abi. yüz elli dolarlık olana gireceğim. Beyler. Şuna. Stitch. Hadi bakalım yenelim şu an ya. Hadi abi. Haydin. Yes. İşte bu. İşte bu abi. Bir daha vardı sanki ama kasa savaşı. Heh. Ali dört yüz yetmiş bir. Bu kasa çok güzel bu arada. Friday kasası mı neydi? Hadi. <laughs> Evet. Şimdi şunları geçtik. Bu var, bu vardı. Bu yoktu ama. Neyse ekleyelim bir şeyler. Böyle altı yüz yirmi dokuz. Bunları reddediyorum. Artık katlayıp kayma vakti geldi yavaştan. Çok uzatırsak arkadaşlar kaybederiz. Siyah laminant. Çok iyi. Şu laminantı da şey yapalım. Son bir yükseltme istiyorum. Ne yapsak? Solgun. Hayatta kalma bıçağı. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir katlama oldu. Bunu da sattık mı? Kaç para çıkıyoruz? bin dolarla çıktık bin yetmiş yedi ile. Bu oyunumuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi benim promosyon kodum olan BARONESS koduna girebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.